Bugün çocukların büyüme ve gelişmelerinde evcil hayvanların ne kadar önemli roller üstlendiğini o kadar güzel anlattınız. Bir de tabii sonuçta e, insanlar bazen bir şeyleri anlamıyorsa hayvanlarımız da anlamayabilir. Onun için e, çocuk e, sağlığında evcil hayvanları güvenli hale getirmek için acaba yapılması gereken neler var bir çocuk hekimi olarak sizin gözünüzde? Buyurunuz.
Evet, e, evcil hayvanların güvenliği konusuna değinildi. Özellikle küçük bebeği olan evlerde bazı hareketli hayvanlar e, istemeden de olsa e, fiziksel zarar verebiliyorlar. Ben daha çok enfeksiyonları ve alerjiye değinmek istiyorum. E, evcil hayvan sahiplenirken ailelerin kafasında şöyle bir soru oluyor. Acaba işte tüylü hayvan çocuğumun e, solunum yollarına kaçar mı ya da karaciğerinde kist oluşturur mu diye böyle bir e, kafalarında soru işaretleri oluyor. E, temiz bakıldığı zaman, e, düzenli veteriner hekim kontrollerine gittiği zaman hayvanımız sağlıklı olduğunda, aşıları yapıldığında e, o hayvanda bir hastalık olmayacağı için çocuğunuzda da bir enfeksiyon bulaşma riski olmuyor. Ayrıca hayvanın sağlıklı beslenmesi de gerekiyor. E, temiz gıdayla beslenmesi de gerekiyor. Bu enfeksiyonlardan korunma da çok çok önemli. E, eğer hayvanımız sağlıklı bakarsak, ona iyi bakarsak çocuğumuzda herhangi bir enfeksiyon riski oluşturmayacaktır. İkinci olarak da alerjilere değinmek istiyorum. Bu tam bir paradoks aslında. Evet, söylendi. Erken dönemden itibaren bir evcil hayvanla büyüyen çocukların bağırsak sağlıkları, mikrobiyotaların olumlu etkilendiği ve otoimmün hastalıklardan, alerjilerden korunabileceğiyle ilgili çalışmalar var. Ama bunun tam tersini destekleyen çalışmalar da var. Eğer e, çocuğumuz alerjik bünyeye sahipse, bu konuda hassassa, evet her evcil hayvan onda astım, alerjik rinit ya da diğer e, alerjen hastalıklara zemin hazırlayabilir. Bu konuda dikkatli olunması gerekiyor. Kısaca bu şekilde toparlamak istiyorum.
Evet hocam, hijyene değindiniz tabii. Çünkü bugün yani mesela köpekler ne yapıyor? İşte sevgi görmek istediği zaman ya da sevdiği zaman gelip işte kişiyi yalamaya başlıyor. Bu yani ben bu kişinin gözüne dilim değmesin, yanağına değsin diye bir ayrım yapmıyor. E, dolayısıyla e, burada tabii hijyen noktasında bazı soru işaretleri oluşuyor. Ama hayvanımızın sağlığını biz sürdürüyorsak, veteriner hekimlerden gerekli sağlık kontrollerini yaptırıyorsak, yani hayvan sağlık olarak güvenli mi? Bu çok önemli olan bir şey. İkinci konu da burada mesela geçtiğimizde televizyon e, tarafında yaptığımız şeyde işte bu Mesela e, hayvanların alerji oluşturduğu, yok işte köpek kisti oluşturduğu gibi bir takım böyle hayvanları hayattan çıkarma ve sokağa atmak için bahaneler üretme hastalığımız var bizim. Tabii e, burada da şunu söyleyeyim. Yani alerji, her şey alerjinin nedeni olabilir. Ama artık tıp ne yapıyor? Bir alerji konusu varsa bunun nedenini araştırıyor, ona karşı ilaçtır, aşıdır geliştiriyor. Yani bu sokağa, köpeğe, hayvana atmak, ha bunun bir alakası yok. E, ikinci olarak da tabii e, eğer hayvanınızı sağlıklı tutuyorsanız, yani siz nasıl birbirinizi hasta etmiyorsak biz, hayvan da bizi hasta etmeyecektir. Yani bunun birbirimizin nasıl sağlıklı olması gerekiyorsa hayvanın da sağlıklı olması e, gerekiyor. Bunun altını çizmiş olalım. Burada hayvanlarını sokağa atan insanlara bu lafımız gelsin. Yani yok alerjim çıktı, ben bunu sokağa atayım, bakamıyorum filan. Bunların hepsi gerçek dışı, çünkü tıp bilimi bunları çözmüş. Doğru mu hocam?
Evet, doğru hocam.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.